Ama bence çok güzel araba kullanıyorsun Eymen. Babanın arabasını alabilirsin.
Ben ben hala düşünüyorum acaba versem mi diye.
Sizce, sizce babası?
Yine kaza yaptı.
Alacaksın değil mi ama?
Eymen ne diyorsun bu konuda?
Babası canın sağ olsun ya. Bir tane oğlum var.
Ya
Arabayı parçalasa ne olacak ki?
tabii ki öyle. Bir tane oğlum var ama güzel kullansın, hep kullansın.
Evet, parçalamadan.
Sürekli kullansın.
O zaman sen ona bir tane şimdilik ucuzlu bir araba al. Hani pratik yapsın, öğrensin,
Öğrensin.
Evet.
çarpsın, çalsın, çırpsın.
Ondan sonra
Ondan sonra seneye sünnete gelince güzel öğrenir, ona bir Mercedes alırız.
evet.
Olur mu?
Hem de Mercedes.
Hadi bir alkışlayalım o zaman Eymen'i bir.
Evet.
Bravo, bravo.
Bravo.